Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda erkeğe ölen bir tane dişimiz vardı arkadaşlar. Dünkü videomuzda gösterdik. Şu on dört numaradaki dişimiz. Yanında da yavrusu var. Onu da gene aynı zamanda o salma kafesi alacağım. Dişimizde erkek salmamızı atacağız ve eş tutturacağız arkadaşlar. Hani kendi erkeği olmadığı için önümüzdeki sezon hangi erkekle beraber eş olabilir, bunu sizlerle beraber kontrol edeceğiz. Aşağı salmamızın ışığını gene dişilerimiz halletmiş. Işık sağlam, sadece düzene, yani kabloyu kemirmişler arkadaşlar ve şu anda çalışmıyor. Ufak bir işlem var ama biz kafes temizliği yaparken onu yapacağız arkadaşlar. Şu an ellemiyoruz. Zaten kafes temizliğimiz de bir iki gün sonra olacak. Çok uzun sürmüyor artık, kafeslerimiz boş olduğu için. Sadece e, tel kafeslerde hangi kafeslerimiz dolu örnek veriyorum. Şu iki kafes. Burası temizlenecek. Dolapta da bu iki kafesimiz dolu. Bunlar temizlenecek. Gerisine dokunmuyoruz ve salma kafesi detaylı bir şekilde temizliyoruz arkadaşlar. Orada kuş sayısı fazla olduğu için düzenli olarak temizlenmesi lazım. Hatta haftada iki kere artık temizlenme, temizlemeyi düşünüyoruz ki şöyle bir durum da var. Salma kafese kafes tabanını arkadaşlar kağıt yerine toprak kullanmayı düşünüyorum. Yabancı bir arkadaşını da gördüm. Üretici değil. Sosyal medyada karşıma çıktı. Üretici değil ama böyle hani kuşların biraz daha özeniyor bizim gibi böyle arkadaşlar ve daha da doğal ortama çevirmeye çalışıyor hayvanlara. Hem fotoğraf çekme açısından hem de göze hoş gelir diye ben de öyle yapmayı düşünüyorum. Toprak kullanacağız. Ee, tabii iki toprağı da ilaçlayacağız ilk başta arkadaşlar. Bit pire falan varsa kuşlara bulaşmasın diye daha sonra e, buraya kullanacağız. Zaten bit tozumuz falan var. Bit pire ilacımız var arkadaşlar. Ondan yana problem yok. Erkek salmamızda eşi olsun olmasın fark etmiyor. Duruma göre artık önümüzdeki sezon dişimizi eşleyeceğiz. Dilerseniz ben ilk bir erkek salmamızı göstereyim. Buradaki canavarları bir gösterelim. Şu anda hepsinin keyfi yerinde. Gayet iyiler arkadaşlar. Kur yapıyorlar, kur, kurlaşıyorlar. Ben geldiğim için şu an birazcık tedirgin oldular. E, duruldular ama problem değil. Dişi attığım zaman biraz daha hareketlilik olacaktır. E, sık sık bu videolardan artık karşınıza gelecek arkadaşlar. Bu bir aylık, bir buçuk aylık süreçte. Çünkü bu bir aylık ve bir, bir buçuk aylık süreçte e, kuş, kuşlarımızı eş tutturmaya çalışacağız. Yeni eşlemeler yapacağız. Eş olmayanlara eş ayarlamaya çalışacağız. Gibi gibi diyelim. Bakın şurada güzel bir tane erkeğimiz var ki bunun yavruları da çok güzel oluyor. Burada bir erkeğim var. Bakın bunda da anlaşabilir. Benim en çok istediğim erkek anlaşmasını şu karşıdaki gri erkeğimiz. Ama şöyle de bir durum var arkadaşlar. O erkek mesela örnek veriyorum biraz daha duruk. Yani durgun yani. Çok hareketli bir erkek değil. Hani tek tek kafeste açsam, baş başa kafeste açsam daha etkili olurdu diye düşünüyorum. Hatta olmazsa iki dakika bir erkeğe sadece dişinin yanına bir atayım. Bu arada biraz da dikkatli olmam lazım. Kuş kaçarsa burada avcı var. Vallahi direkt yakalar arkadaşlar. Şuradan bir yavruyu yakalayacağım. Yavrumuz yuvaya mı kaçmış? Yavrumuz yuvaya kaçmış. Ve direkt kafesin içine de kaçtı. Bayağı da büyümüş arkadaşlar. Dişi bu arada. Bunu aşağı salmaya atacağım. Yavrumuz dişi olmuş. Güzel bir dişi. Yeşile doyduk son yavrularda. Bayağı bir yeşil yavrumuz oldu. Bunu direkt aşağı salmaya atıyorum.
Tarçınla beraber attık hatta. O da gördüğünüz gibi izliyor. Şimdi burada inşallah kaçırmayız. Tek de yakalamam lazım. Vallahi tekte de yakalayabildim, iyi. Çok bekletmeden bunu direkt şutluyorum. Dediğim gibi inşallah bu erkekle anlaşılır arkadaşlar. iki dakika izleyeceğiz sadece. Çok uzun izlemeyeceğim. iki dakika izledikten sonra e, dişiyi erkek salmasını alacağım. Erkeğimizi de gene salma kafesi alacağım. Bekleyeceğim. Er, dişinin e, kolay bir şekilde eş tutmasını istiyorsak yeşil erkeklerle eşlememiz lazım arkadaşlar. Kendi erkeği yeşil. Ve kendi erkeğine benzeyen, en benzeyen daha doğrusu erkeğimiz de buradaki yeşil erkeğimiz e, tonu bakımından, renk tonu bakımından bayağı bir benziyor. E, bakalım. Onunla anlaşırsa olur. Onun şu anda zaten e, anlaştığı bir dişi var gerçi ama problem değil. Bozarız arkadaşlar. Mavi dişimiz var. O da şu sol altta zaten bir an gözüme çarptı. O da bu salma kafeste bu hayvana yem mi yedirmiyorlar? Buraya attığım gibi direkt yeme saldırdı. Neyse biz direkt dişiye atalım arkadaşlar. Salma kafeste izleyelim. Hayvanı rahat bırakmayacaklardır diye umut ediyorum. Genelde salmada kuş attığımız zaman bu gibi durumlarla karşılaşıyoruz. İnşallah gene öyle olur. Dişimiz bayağı bir canavar bu arada. Çok hızlı kaçıyor arkadaşlar. İnşallah rahat bir şekilde yakalarız onu da. Geç bakalım sen. Burada bakın kendimize ayırdığımız yavrularımızdan var ki çok güzel oldu bu da. Dışarıya çıkıyorlar. Tarçın dışarıda. O yüzden şöyle bir yapalım. Riske atmak istemiyorum. Telefonu sol elime aldım. Kuşu da sağ elimle yakalayacağım rahat bir şekilde. İnşallah bakalım. Vallahi yakaladım galiba. Kanadını falan kırmak istemiyorum arkadaşlar. Güzel. Popo kısmı da temiz. Herhangi bir şey yok. Dişi olduğunun farkına vardıktan sonra hareketlenmeler başlayacaktır. Tarçın tetikte arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi o yeşil erkekler nerede? O erkekler birbirlerine kur yapıyorlar. Dişi gözleri görmedi. Şu gri sarı yüz dişim de var. Onu da artık aşağıdaki salmanın ışığını yaptıktan sonra eşlenelim olmazsa arkadaşlar. Şu an denemeyeceğim onu da. Bu erkek bir daha gelirse onu elime alacağım. Bakın dişimiz de bu. Bu erkek elimde dursun arkadaşlar. Yoksa kaçacak. Yakalayamadım onu da. Bakın bu dişimizin yavrusu bakın. Şuradaki yeşilimiz. Çok güzel yavru veriyorlar bu arada. Yukarıdaki yeşilin dişisi var. Anlaşırsa gene bunları eş olarak atabilirim. Problem değil. Ama şunları biraz buraya kovmam lazım. Bunlar kendi aralarında kurlaşıyorlar. Hı, karşı karşıya geldiler. Bak dişi beğendi arkadaşlar. Enseyi kabarttı direkt erkeğe karşı. Erkek şu an çok odaklanamadı benim yüzümden ama dişi beğendi. Evet şu anda erkek dişiyi kovalar herhalde. Pardon, dişi erkeği kovalar diye düşünüyorum.
Erkek de dişinin farkına vardı. Güzel. Bir yandan da buradaki deliyle uğraşıyorum ben. Çok canavar gibi bir erkek oldu arkadaşlar. Şuradaki e, erkeğimiz verecek mesela. Burada verilecek gene çok erkeğimiz var. Erkek sayımız fazla olduğu için arkadaşlar. E, gri erkeğimiz var bu gelen. Bunu vereceğiz. Verilecek çok kuş var. Şöyle ben biraz uzaklaşacağım. Belki uzaklaşırsam dikkat çeker. Bir tane daha dişiyi atsam mı acaba diye düşünüyorum. Şuradaki gri dişiyi yakalayıp atarsak daha da hareketlilik olur. Şimdi o dişi nerede? O dişinin yanında kendi yavrusu geldi bu arada. Annesini tanıdı mı artık ne yaptı bilmiyorum. Çok uzun zaman geçmedi zaten onu ayıralı annesinden babasından. En fazla iki hafta olmuştur arkadaşlar. Tanıyabilir. Gri erkeğimiz geldi. Ee, onunla da güzel yavrular verebilir ama gri erkeğin zaten çok sağlam bir tane dişisi var. Onları bozmayı düşünmüyorum arkadaşlar işin açıkçası ama şuradaki gri erkeğimle anlaşırsa direkt e, bozarım. Normalde o gri erkeğin bir tane beyaz jumbo dişisi var. O da aşağıda bakın bakıyor bize aşağıdan. Onu atabiliriz. Mavi parçalı erkeğimiz gitti şu anda yanına. Yeşil dişinin şu gri dişiyi ben bir yakalayacağım ya vallahi. Bir yakalayayım göreyim. Kendi yavrusu kovalıyor bu arada hakikaten. O değil, ben buradan yakalayabileceğim o dişiyi. Şuradan deneyelim. Kızım kaç bakayım. Tarçın da cidden çok zor arkadaşlar. Yani hem hayvan kaçacak diye tedirgin oluyorum. Yakaladım. İyi, kolay yakaladık. Bunun rengi biraz daha farklı diğer dişiye göre dikkat çekecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım. Salma kafeste bile hani eş tutturamazsak ne yapacağız? Zaten biz bu hayvanları bir ay sonra arkadaşlar tekli kafeslere alacağız değil mi? Tekli kafesleri aldığımız zaman dişleri teker teker kafeslerde gezdireceğiz. İşte burada farklı bir erkek olacak. Burada farklı bir erkek olacak. Gezdireceğiz dediğimizden ziyade bunu anlatıyorum arkadaşlar. İşte hangisiyle anlaşırsa direkt deftere yazacağız işte şu numaralı e, yuvayla anlaştı diye. Dişi o şekilde not edeceğiz. Ve sezon başladığında da direkt eşe atacağız. Bakın şu anda gri dişiyi kovalayan bir tane erkeğimiz var. Bir tane daha geldi. Evet. Dişi yeni fark etti çoğu kuş. Bakın sağ sollu erkekler yanında durdu. Karşıda da gri erkeğimiz var. Bu dişiye güzel bir tane erkek ayarlamamız lazım ki sağlam yavru alalım. Bakın vermiş olduğu yavru burada arkadaşlar önceki erkeğiyle. Çok da güzel verdi. Yanındaki erkekle eşe atabilirim. Çünkü yanındaki erkek de çok sağlam bir erkek. Bizim Bertan abinin üretimhanesinden almıştık. Ee, onunla eşleyebilirim. Gayet de güzel yavru vereceklerini de düşünüyorum. Sağlam yavru da verirler. Şununla bir yan yana koyabilseydik iyiydi. Dişiyi alıp biraz yukarıya koysam ne olur? Hiçbir şey olmaz bence. Şöyle koyalım. Tamam. Diğer yeşil erkeğimiz nerede? Gel bakalım. Seni de şuradan atalım. Tamam.
Buraya bir tane değil birkaç tane atmamız lazım arkadaşlar dişi anlaşılan. Bir dört beş tane falan bir dişi sallamak lazım buraya. Ki hayvanlar anlasın salma kafeste farklı bir cinsiyetin olduğunu. Çoğu farkına bile varamadı yani. Şu an hala kendi kankileriyle kurlaşıyorlar. Bakın aşağıda mesela gri ile mavi. Videonun başından beri birlikte kurlaşıyorlar. Buradaki gri ile mavi yine aynı şekilde kendileriyle kurlaşıyorlar. Şu diğer yeşil erkeğimiz nerede? Burada. Şu diğer yeşil erkeği yukarıya şutlarsam, yukarıya çıkarsa bu da güzel olacak. Heh, bak mesela gri erkek gördü, yeni fark etti, gördünüz mü? Kankisini bıraktı, kurlaşmayı kankisiyle, dişi yeni fark etti. Vallahi bir yandan da dediğim gibi arkadaşlar bu yaramazlarla uğraşıyorum. Çünkü bıraksam aşağı kaçacaklar. Elimi koyuyorum buraya engel diye. Onlar da elimle beraber oynamaya başlıyorlar. Bu arada iyi ısırıyor bir tanesi. Bayağı bir kızışmış herhalde. Acısını benden çıkartıyor yani ısırarak. Bakın diğer griyi de köşede sıkıştırdılar. iki dört tane erkek etrafında duruyor. Ve biri daha yavru arkadaşlar. Seni de aşağı sallayalım. Hadi. Sakallara baksana şunların. Dediğim gibi bir tane eşe atmalı olmazsa arkadaşlar dört beş tane dişi atmam lazım buraya veya şöyle bir şey yapabiliriz. Eşi olmayan erkekleri de aşağı kaydırabilirim ama onun için dediğim gibi aşağının bir ilk önce ışığının tamir edilmesi lazım. Tamir edildikten sonra atarız. Ondan sonra duruma göre de kuşların anlaşıp anlaşmadıklarını sizlerle bakarız. O biraz daha etkili oluyor. Yani erkeğe salmasına dişi atmaktansa dişi salmasına erkek atmak daha iyi oluyor eş tutturma konusunda. Bunu da zaten sizler bir dahaki videomuzda görüp anlayacaksınız arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Şu anda anlaşan yok. Yalnız şu yeşil erkeğimiz gri dişiyi beğendi. Onun peşinden gidiyordu. Bakın gene gitti zaten. Onlar anlaşıyor gibiler. Onları önümüzdeki sezon eşe atabiliriz. Ama dediğim gibi tekrardan bir eşlemeler gelecek tabii ki. Denemeye devam edeceğiz. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.